Arkadaşlar merhabalar herkese. İyi haftalar diliyorum. Güzel bir hafta olsun inşallah. Kazasız belasız. Şimdi arkadaşlar bir konu var. Bu konu çok hassas bir konu. Arkadaşım biri yazmış. Abi diyor arkadaş şöyle izah etmiş daha doğrusu. Eksper'e gittik. Eksper'de aracın şase ucunda bir işlem çıktı. Aracın sahibi de kendine çok güveniyor. Diyor ki aracımda kesinlikle şasesinde oynama yok. Herhangi bir problem yok. Başka ekspertize gidelim. Başka ekspertizde çıkarsa hatta senin ekspertizinin 3 katı parasını ödemeye razıyım diye beyanda bulundu. Ben de kafama takıldı. Aracı ekspere soktuğumuzda şase ucunda işlem var diye özellikle belirtti. Başka bir ekspere gittiğimizde aracın şasesinde işlem olmadığı, şase ucunun bağlantı demirini herhangi bir yere vurmuş olabilir, herhangi bir yere dokundurmuş olabilir. İşlemli olduğu için, ezik olduğu için şasede işlem var diye yazılmış. Bu nasıl olabilir? Eksperler bunu bilmiyor mu? Nasıl bu şekilde direkt yazabilirler diye sormuş. Arkadaşlar çok hassas bir konu. Aracın şase ayağının bir yerinin ezik olması demek şasenin hasarlı olduğu anlamına gelmez. Kesinlikle ve kesinlikle böyle şeyleri teyit etmeden hiçbir arabayı bence yani olumsuz değerlendirmeyin. Benim başıma da geldi. Bende bir tane Honda Civic vardı, FD6. Ben bu aracın %100 emindim. Yani ön tarafında oynama olmadığından, şaselerin çok temiz olduğundan. Aracı başka birine satarken ekspertize gittik. Araçta maalesef dediler ki işte şase ucunda işlem var. Ben çok iddialı konuştum. Dedim ki kesinlikle ve kesinlikle yok. Tabii biz aracı emanete verebiliyoruz. İşte arkadaşlar ihtiyacı oluyor, kullanabiliyor. Bende olmadı. Ama ben aracı alırken de o ezik yoktu. Dedim kardeşim gel başka ekspertize gidelim. Eğer ki dedim bir şey çıkarsa, aynı şeyi söylerse dedim, eminim yani ben dedim kendimden senin bütün masraflarını karşılayacağım. Abi dedi şasede nasıl dedi ezik olur da dedi başka bir yere gidebiliriz dedi. Yani bir sorun varsa her yerde. Ya kardeşim gel dedim. Bak ben dedim bu işi az çok biliyorsam ben şu anda gördüğüm kadarıyla alt tarafı göremiyorum. Sökülmeden de göremem. Kesinlikle dedim bu aracın herhangi bir yerinde şasesinde falan oynama yok. Başka bir ekspertize gittik. Adam alt tarafı söktüğünde ikimizi birden çağırdı. Biz adama bir şey söylemedik tabii ki.